Dokuzuncu maddemiz yapılan alt işverenlik sözleşmesinin iş hukukunun öngördüğü kamusal yükümlülüklerden kaçınmayı amaçlayıp amaçlamadığı. Şimdi işletmelerin kamuya karşı işte vergi hukuku bağlamında veya ticaret hukuku bağlamında çeşitli yükümlülükleri vardır. Bunları tabii çok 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 örneklendirebiliriz. Örnek verelim, bir tanesini örneklendirelim. Asıl işveren, kötü niyetli bir asıl işveren örneğimiz olsun burada. Tabii kamusal yükümlülükten kaçınmak istediği için. Asıl işverenimiz personeller üzerinden biriken ve devlete ödemesi gereken gelir vergisini veya stopaj diye isimlendirdiğimiz o vergiyi ödemek istemez. Fakat bunu ödememenin bir yolu yok. Fakat şöyle bir yan yolu var. Ben bu çalışanları alt işverene devredeyim. Alt işverenin bunu ödemeyeceğini de bileyim ama nasıl olsa sorumlusu ben değilim. Dolayısıyla maliyetlerimin arasından çıkartayım, alt işveren uğraşsın. Yani bütün riski alt işverene vereyim. Böyle bir kamusal yükümlülükten kaçınma amacı olup olmadığı.